Bu videoda Pinterest hesabı açıp sitemizi Pinterest hesabımıza bağlayacağız. Bunun için neler yapacağız, neler edeceğiz onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar Freevox Portable kullanıyoruz. Bunun için Freevox'umuzu açıyoruz. Next diyoruz. Masa üstünde kuracak zaten. Kur diyorum. Bütün dosyaları kendi içerisinde oluşturduğu için arkadaşlar sildiğimiz zaman bilgisayarımızda hiçbir şey kalmıyor. Her sefersinde eğer birkaç tane açacaksanız Pinterest hesabı, modeminizi kapatıp açın. Ondan sonra devam edin. Tabii ki gün içerisinde böyle elli tane yüz tane açmayın arkadaşlar. Yani bir saatte bir, iki saatte bir, üç saatte bir. Hatta yani gün içerisinde beş tane açın. Öyle çok abartmayın yani. Her modem açıp kapattığında ip değişiyor ama abartmayın. Gördüğünüz gibi AppData dosyalarını buraya oluşturuyor. Programı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan Pinterest'imize gidelim öncelikle. Ben Pinterest'i Türkçe açacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi açabilirsiniz. Şuradan Create Business hesap diyelim. Buraya bir e-mail oluşturacağız arkadaşlar ama şu şekilde yapın. Temp mail'den oluşturun. Biliyorsunuz bu sizlere özel online mail oluşturmak için gerekli bir site. Şimdi şuradan bir mail alalım otomatik olarak. Şu mail sadece bana ait arkadaşlar. Şunu ben buraya da not alayım. Şöyle not diyelim. Şunu da şöyle güzelce küçültelim. Olabildiğince düzenli çalışmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi şunu kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Mail adresim bu. Ondan sonra Pinterest'te üye olurken de bu maili giriyorum. Şifrenizi girin. Create account. Şimdi bu maille kaydolduk. Şuradan istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu an için bunu ellemeyeceğim. Şuradan blogger diyelim. İsmimiz ne olsun? Pinterest hesabımızın adı. Ben şunu yapayım. Karışmasın diye. Yani maillerden buradan görebiliriz en azından. Hesap adımızı öğrenmiş oluruz. Şuradan sitemizin adresini gireceğiz arkadaşlar. Nedir bizim sitemizin adresi? Pintigo siteydi bizim sitemizin adresi değil mi? Onu giriyorum. Next diyorum. Reklam istiyor musunuz diyor. Hayır diyelim. Şu ekranı kapatalım. Şimdi burada önemli olan birkaç şey var arkadaşlar. Öncelikle mesela ilk pin atarken şu pin öğretim çıkıyor ya arkadaşlar. Şunu mutlaka kapatmamız gerekiyor. Otomatik bir yerden Pinterest hesabı alırsanız şunu kapatmıyorlar. Bunu kapatmadığı için de bizim sistem buradan böyle kendi kendine pin atmaya çalışıyor. Çünkü bunu tanımlamıyor. Tanımlamadığı için de böyle ekranda kalıyor. Bunu hallederiz gerçi programda bunu bir şekilde yok ederiz de. Şu şekilde kapatıyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle ilk pinimizi kendi elimizle atalım. Tamam mı? İlk pini kendi elimizle atalım arkadaşlar. Şuradan alfa'yı seçiyorum. İlk pin dedik. Hiç link mink paylaşmıyoruz. Ha dur şunu yapmayalım. Şuradan create diyelim. Her zaman karışık adında, mix adında bir tane panonuz olsun. Rastgele şeyler oraya atarsınız. Tamam. Şimdi ilk pinimizi attık. Bu ekranı yok ettik. Ondan sonra buradan ayarlarımıza giriyoruz. Ben şunu şöyle Türkçe yapayım.
Türkçe yapalım da kafamız karışmasın arkadaşlar. Siz istediğiniz dilde yapabilirsiniz. Şimdi bu tamam. Burası tamam. İletişim adı zaten aynısıydı. Blog yazarı, oturum açma seçeneklerini geçelim. Profil düzenleye gelelim. Şuradan profil resmi oluşturalım. İlla kız profili oluşturmanıza gerek yok arkadaşlar. O bir şehir efsanesi. Herkes kız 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 şeyi açın diyor. Kız hesabı açın diyor ama o bir şehir efsanesi. Ona hiç gerek yok. Şuradan bir tane dövme modellerinden bir resim seçtim. Pinimiz hakkında buraya mutlaka açıklama yapın arkadaşlar. Bizim sitemiz ne hakkında olacak mesela? Onunla ilgili ufak bir açıklama yapalım. Bizim sitemizi ben araba resimleri ile ilgili bir şey yapacağım. İşte dünyanın verinin olduğu binlerce binlerce resim. Ya da işte dünyanın en muhteşem araba resimlerinin olduğu binlerce resim sizlerle arabalar hakkında her şey ve araba modelleri. Şimdi şöyle mantığa da dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bu gibi şeyler, e, sistemler, tamam mı? Mümkün olduğunca kelime yapısına da bakıyor. Anladınız mı? Mesela diyelim ki şöyle yapmış olsam araba, cars, car, araba. Yani böyle yaparsan sistem bunu zaten algılıyor. Çünkü araba, cars, araba çok mantıksız. Böyle bir kelime yok. Anladınız mı? O yüzden genelde sistemler bazen böyle şeyleri de algılıyor. Kelime yapısını da algılıyor. O yüzden onu da spam'a düşürebiliyor. O yüzden mümkün olduğunca mantıklı bir şey yazın. Sonuçta burayı insan okuyacak değil mi? Karşıdan gelen kişi size okuyacak. Bu pin ne hakkında? Profil. Bakacak lan demek ki dünyanın birçok araba resimlerini paylaşıyormuş bu arkadaş gibi gibi. Anladın mı? Bu şekilde hakkında sayfası yazın. E-mail adresi herkese açıklıyor. Şunu yapıştırabilirsiniz. Bu profili yüzde yüz dolduracağız arkadaşlar. Çünkü biz spam yapmıyoruz genelde. Yani bizim spam oran, spam oranımız çok düşük. Biz diğer pin to pin gibi öyle yap geç yap geç yap geç yüzlerce siteye ihtiyacımız olmadığı için biz normalde üç beş tane Pinterest hesabı, bir tane site, bu şekilde çalışacağız. Aynı şekilde de hit sağlayacağız. on tane pin to pin siteye bizim bir tane sitemiz yeterli yani. Aynı eşit derecede. Şuraya numara sallayın arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Adres satırına yine bir şey sallayın.
İzmir Karşıyaka olabilir. Şehir İzmir. Bunları mutlaka doldurun arkadaşlar. Eyalet Karşıyaka diyelim. Posta kodu. Ülke Türkiye. Şimdi burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Ben hep öneriyorum ama nedense bizim millet yabancı, İngilizce, Almanca hesap açmaya bayılıyor. Ne gerek var arkadaşlar? Yani neyi kandırmaya çalışıyoruz? Mesela bakın ben girdim. Şu an kendi I P'imle girdim değil mi? Ne oldu? Pinterest direkt benim dilimi Türkçe ayarladı. Hani hesap Türkiye'deymiş gibi. Neden? Çünkü benim I P'm Türk zaten. Benim I P'yi girdiğiniz zaman nereden geldiği belli oluyor. O yüzden neyi kandırıyorsun yani? Sen Türkiye'den girip İngilizce yapman bir şey değiştirmiyor ki. Senin I P'in zaten Türk. Sistem zaten seni I P'den tanıyor. Bütün sistemler aslında abartılacak bir şey yok arkadaşlar. Bütün sistemler bizi I P'mizden tanır. Biz kimiz, nereden geldik? Direkt I P'mizden. Nasıl bizim nüfus cüzdanımızda kütük olarak işte mesela İzmir yazan var, Erzurum yazan var, İstanbul yazan var. Kütük neyse odur. Bakıyor senin kütüğüne. Tamam diyor kardeşim, sen İstanbullusun, sen Erzurumlusun. Bu da aynı şekilde. Senin adına soyadına değil, direkt kütüğüne bakıyorlar. Burada da senin direkt I P'ne bakıyorlar. Şunları bunları değil yani. İlk aşama bu. Buna dikkat edin. Şimdi mesela ben Türkiye I P'siyle girip bunu hep Amerika yapsam, sürekli Amerika, Amerika, Amerika şeyler paylaşsam, mesela diyecek ki lan bu Türkiye I P'siyle giriyor, yabancı bir şeyler paylaşıyor. Çok anlamsız. Ama Türkiye I P'siyle girip Türkçe dilini yapsam, şimdi ben Türk'üm. Dilim de Türkçe haliyle. Ama ben içeriklerimi İngilizce yapıyorum. Bütün dünyaya yayılabilsin diye İngilizce yapıyorum. Bu gayet mantıklı. Ama benim dilim Türkçe, yaşadığım ülke Amerika, dilim de İngilizce. Ama çok saçma. Niye benim yaşadığım yer Amerika? Niye ben Türkiye I P'siyle giriyorum? Doğru değil mi? O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. En azından ben bu şekilde düşünüyorum. İstatistiklerim de bunu doğruluyor. Yine size kalmış. Ama ben eğitimde bu şekilde anlatıyorum. Bunun dışında bir şey yaparsanız o da sizle alakalı bir durum. Yani elinizden geldiğince mesela kadın. Herkes kadın profili açıyor. Niye? Erkekler ne yani? Erkek açınca spam mı olmuş oluyoruz biz? Bunun bir anlamı yok ki. İkili olmayan açalım o zaman, daha garanti olsun. Tercih ettiğimiz cinsiyet mesela. Örneğin eğer öyle bir şey varsa bile mesela buraya gay yazalım o zaman. <laughs> Değil mi? Buraya gay yazalım çünkü genelde gayler böyle bütün dünyada böyle hep e, şey gibi görünür. Mazlum gibi görünür. Onlar için birçok ayrıcalık vardır mesela bütün dünya ülkelerinde. Tamam, gay yapalım hadi bunu. Belki işe yarar, ne bileyim. Değişiklik olsun. Ondan sonra bunu da kaydedelim.
İçeriklerimizi üzerimize alacağız arkadaşlar. Bu siteyi üzerimize alacağız arkadaşlar. Bunun için direkt bastım. H T L M etiketi diyoruz. Şu kodu alıyorum. Tamam mı? Bizim sitemiz neydi? Pintigo site W P admin. Admin panelimize gidelim sitemizin. Giriş yapalım. Şimdi buradan görünümden tema, tema düzenleyiciye geliyorum arkadaşlar. Görünüm tema düzenleyici. Buradan yine header vardı ya. Tema üst bölümü. Buna tıklıyorum. Şuraya yine header'ın altına bunu yapıştırıyorum. Genelde bu tarz şeyler bu header'ın altına yapıştırılır arkadaşlar. Head'la header'ın ortasındaki şeyler buna benzer şeylerindir. En alttan güncelle diyoruz. Tamam. Siteyle işimiz bitti. Ondan sonra buna ilerle diyoruz. Gönder diyorum. Şimdi bu dört beş dakika içerisinde onaylanacak arkadaşlar. Şöyle çıkalım. dört beş dakika sonra yirmi dört saat diyor da o kadar sürmüyor bu. dört beş dakika sonra onaylanır. Başka ne hesapları varmış? Bunlara gerek yok. Bildirimler Pinterest'te, e-postalara. Bunlara da gerek yok. Gizlilik ve güvenlik. Şunlar da bizim profil arama motorlarını gizleyin. Profilimizi arama motorlarında gizlemek. Google açısından belki iyi olabilir. Hani başka resimleri paylaştığımız zaman bizi bulması açısından ama gerek yok. Çok mühim bir şey değil. Yani şey gibi düşün. Şu an ben Pinterest hesabını kendim kullanacağım şekilde açıyorum. Anladınız mı? Öyle spam yapacağım diye açmıyorum. Dediğim gibi bizim sistemimiz spam değil. Bizim sistemimiz aslında mantık olarak şu. Ben her gün bilgisayar başına oturup üç saat boyunca resim paylaşacağım. Ama bunu otomatik yapmak istiyorum. Hani bireysel kullanıcıyım ben ama her gün orada oturup böyle işte yaklaşık iki dakikada bir pin attığımı düşünürsek iki saat kalırsam işte ona göre altmış yetmiş tane pin yapıyor. Anladınız mı? Sistemi bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Güvenlik açılmadı. Boş ver, zaten çok önemli değil herhalde. Hiçbir uygulama onaylamadınız. Tamam. Şu anda sitemizde bir problem görünmüyor arkadaşlar. İsmi değiştirebilirsiniz, görünen adı. Bu çok şey değil, kullanıcı adı önemli ama isim değiştirebilirsiniz. Yabancı bir isim yapabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapayım. Michel Freeze yapayım. Bunu da kaydedelim. Bunu daha önce almışlar mı? Olmadı mı? Hatta şöyle Michel yapalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim aldığımız Pinterest sitesi, şu lanet olası site, daha yeni almamıza rağmen, tamam mı? Pinterest <laughs> ya şaka gibi ya. Şu site adresini biz daha yeni almamıza rağmen bu Pinterest'te banlıymış. Dün zaten biliyorsunuz siteye eklemiştik biz. Hatta şöyle yapalım. Site iki nokta üst üste Pinterest site. Bak gördüğünüz gibi dün biz Search Console'a bunu sil diye bir şey yapmıştık ya. E, WordPress site kurmada. Daha önce kullanılan sitedeki Google arama sonuçlarında çıkanları nasıl sileceğimizi göstermiştim. Sildik, silinmiş hepsi. Ama bunu geçen sene Pinterest'te kullanıp banlandırmışlar arkadaşlar. Nasıl olmuşlar? Tekrar açılmış ve ben bunu almışım yanlışlıkla. Aynı şekilde gördüğünüz gibi bu hesabı onaylattığımız için direkt hesap kapatıldı. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Eğer başkasından veya da herhangi bir yerden bir site alacaksanız öncelikle o siteyi ekleyin. Bu site benim diye bir ekleyin. Eğer hesabınız anında kapatılırsa demek ki o site daha önce Pinterest'te kullanılmış ve de ban yedikten sonra site bırakılmış. Uğraş uğraş. Neyse, aslında bunları görmeniz bir yandan da iyi oluyor arkadaşlar. Ekstra bilgiler edinmiş oluyorsunuz. O zaman ne yapacağız? İkinci bir siteden devam edeceğiz. Ben hemen ikinci bir siteye geçiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Yeni bir siteye geçiyorum. Ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Ya da bir saniye arkadaşlar. Yeni bir siteye geçmemize gerek yok. Yeni bir Pinterest hesabına geçip devam edeyim ben. Çünkü biliyorsunuz yani normal eklemeyi gösterdim size. O şekilde kodu oraya ekliyorsunuz. Ve Pinterest'te onaylanıyor. Zaten Pinterest hesabımızı yapılandırmıştık. Ekstra yapacağımız sadece pano falan açacağız. Onun dışında bir şey yok. Yani siteyle ilgili bir durumumuz yok. Sitemizi yaptık varsayıyoruz, tamam mı? Sitemizi köşeye attık. Oldu zaten. Siteyi kurmayı da gösterdim. Site temalarının ayarlarını yapmayı da gösterdim. AdSense onaya göndermeyi de gösterdim. Ondan sonra Search Console'a falan eklemeyi zaten gösterdim. Pinterest sitemizi siteye bağlamayı da gösterdim. Şimdi Pinterest hesabıyla devam edeceğiz. Onun için yeni bir Pinterest hesabı açıp hemen geliyorum. Bunun için arkadaşlar, hatta beraber yapalım diye açtım videoyu. Yine aynı şekilde sıfır bir tarayıcı kullanıyoruz. Modeminizi resetleyin. Ondan sonra tekrardan sıfır bir tarayıcı kurun. Yeniden hesap açalım. Tamamdır. Şöyle açayım ben bunu.
Şimdi iyi mi oluyor kötü mü oluyor bir yandan bilmiyorum da. Yani en azından oluşabilecek hatalar, oluşabilecek problemlerinizi görmüş oluyorsunuz. Bu sizin açınızdan iyi bir şey olsa gerek. Çünkü düzgün bir şeyi herkes yapar ama problem olduğu zaman kimse birçok şey yapamaz. Şimdi buradan temp mail oluşturuyorduk arkadaşlar. Vay be, gittik boş boşuna site aldık ha. İşte o sitenin aslında dediğim gibi site alırken arkadaşlar geçmişini incelemeniz gerekiyor. Daha önceden o site nerede kullanılmış, neler yapılmış bunları bilmeniz gerekiyor. Bunları bilirseniz problem olmayacaktır. Dediğim gibi en kötü ihtimal şuraya site nokta şey, site iki nokta üst üste site adresinizi yazın. En azından ondan kurtulmuş olun yani. Bir bakın daha önce Google'da kayıtlı mıymış? Gerçi kaydedip sonradan silebilir ama en azından hiç yoktan iyidir yani, bir şey yapmış olursunuz. Çünkü bu bir sene öncesinden kullanmıştır, banlanmıştır mesela ya da iki sene öncesinden. Olabilir. İlk pinimizi atalım arkadaşlar. Bu ekranı yine kapatıyoruz. Şuradan All Files dediğimiz zaman resimler çıkacaktır zaten. Şurada Cars yazayım. Mix, hatta Cars adında bir pano oluşturalım. Yayına gitsin. İlk panomuzu attık. Şimdi görelim. Tamam. Sayfayı yenilersek çıkar büyük ihtimal. Tamamdır. Şimdi ayarlarımıza gelelim yine. Resmimizi seçelim. Dövme resimlerinden şöyle güzel. Şurada kedi vardı. Kediyi gördüm. Onu kaçırmayayım dedim. Kedimizi seçiyoruz. Buraya Michelle Freeze. Buraya dediğim gibi arkadaşlar. Gerçi biz şunu değiştiriyorum. Sonuçta <laughs> Türkçe yaptık bütün her şeyi. İsmimiz de Türkçe olsun bari. Merhaba ben Feride.
Profilimde yayınlıyorum. Yazdık. E-posta adresimiz yapıştıralım. Türkiye doksan iki yüz otuz iki iki yüz on iki iki yüz on iki gibi gibi. Adres Karşıyaka, İzmir, Türkiye, şehir İzmir, eyalet Karşıyaka bölgesi, posta kodu otuz beş bin altı yüz on, ülke Türkiye. Tamamdır. Öne çıkan panolar. Hop. Profilimiz kaydedildi. Ondan sonra hesap ayarlarından yapacak ikili olmayan G yazalım ya. Feride adında bir G olabilir, niye olmasın. Aynı şekilde yine G hesabı açtık. Ondan sonra sitenize ekleyeceksiniz. Az önce ekledik zaten, ban yedi biliyorsunuz. Sitemize eklemiyorum. Bildirim, gizlilik, güvenlikte bir şeyimiz yok. Profilimiz gayet güzel. on numara. Ondan sonra şuradan profilimize girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet insani bir şekilde anlaşılır bir profil. Numaramız da var. Tabi bu hiç kullanılmayan bir numara bulursanız daha iyi olur. Sibel. Tamam. Bir problemimiz yok. Şuradan pano oluşturalım arkadaşlar. Arkadaşlar pano önemli. Şimdi hem takipçi açısından, tamam mı? Takipçilerimiz çoğalır. Hem de sitenin sağlamlığı açısından. Mesela Instagram nasıl böyle kaliteli sayfaları öne çıkartıyorsa Pinterest de aynı şekildedir. Kaliteli sayfalar öne çıkar. Bunun için ne yapacaksınız? Genele hitap eden panolar oluşturun arkadaşlar. O tutar mı, bu tutar mı, şu tutar mı diye düşünmektense birçok şeyi tutturun elinizde. Mesela yemek tarifi ise bir sürü yemek, tatlı tarifleri, işte yemek tarifleri, akşam yemeği tarifleri falan seçenekler oluşturabilirsiniz ama daha genele oluşturmak için mesela ne olabilir? Resimler. Tamam mı? Buraya sadece ne ile ilgili olursa olsun her şeyle ilgili resim paylaşırız. Anladınız mı? Yani her şeyle ilgili resim paylaşılabilir. Ondan sonra ne olabilir? Yiyecek olabilir mesela. Hani genel olarak bir pano oluşturuyorum ki mesela tatlıları burada paylaşabilirsiniz. Ondan sonra akşam yemeklerini paylaşabilirsiniz. Bütün yemekleri tek bir panoda paylaşabilirsiniz. Bu durumda bizim kafamızda pek karışmaz. Tabii ayrı ayrı da yapabilirsiniz ya da size kalmış ama ben bu şekilde çalışıyorum. Bu şekilde de öneriyorum. Yiyecekler yaptık mesela. Sağlık.
Sağlık hakkındaki bütün resimleri, bütün yazıları burada paylaşabilirim. Sağlık çünkü. Sonra genel olarak bilim var mesela. Bilim. Hani bu genele hitap eden bir hesap olmuş olur arkadaşlar. Bu arada mesela ben hesapları açarken şuna da dikkat ediyorum. Ben görünüşe, süse çok önem veren biriyim. Bakın mesela şu şekilde bir görünüyor ya pano. Ben genelde şu şekilde açıyorum panoları. Mesela bilim, teknoloji ya. Şundan üç tane böyle B M W işareti gibi. Ben genelde bu şekilde açıyorum. Yani fark etmiyor başında slash olması. Ama ben şöyle görüntüyü falan daha iyi seviyorum. Teknoloji. Mesela diyelim burada bir pin paylaştığımız zaman güzel oluyor. Ondan sonra mesela bunu yazarken de bizim Pinterest Max'te yazarken de mesela teknoloji yazsanız bile bu panoya pinler. Şunları koyup teknoloji de yazabilirsiniz ama fark etmez. Direkt teknoloji bile yazsanız yine bu panoyu bulur yani. Böyle arkadaşlar panomuzu oluşturuyoruz. Tamam mı? Kaç panoda çalışmak istiyorsanız. Mesela bir gün teknolojiye ben pin atarım. Ertesi gün sistem bilimi atar. Belki e, ileride bir güncelleme ile bütün panoları aynı anda atabilecek bir şekilde geliriz. Ya da mesela iki tane program çalıştırırsınız bilgisayarda aynı anda. Bir tanesini çalıştırırsınız teknolojiye pinler. üç dakika dört dakika sonra bir tanesini daha çalıştırırsınız bilime pinler. Bu arada aralarında üç dakika üç bu arada aralarında üç dört dakika oynar. Bir buna bir buna bir buna bir buna atar. Zaten aynı bilgisayarda aynı hesap olduğu için de bir problem olmaz. Fark etmez yani. Bir bilgisayardan girdiğin yine kullanıcı olduğun anlaşılır. Temp mail'e bakalım bir şey var mı? Ee, onay mesajı. Aynı. Bak mesela Pinterest onay mesajı. Lütfen Pinterest'imizi onaylayalım. Buradan Pinterest'imizi onaylıyoruz. Bu bazen üç dört dakika sonra geliyor bu onay mesajı. O yüzden biraz bekleyin. E-postanızı onaylayın. Tamam. E-postamızı da onayladık arkadaşlar. Bu önemli çünkü biz kullanıcıyız. Bizi gördü Pinterest. Artık dedi bu adam hesabında onayladığına göre öyle binlerce hesap atan, binlerce hesap açan pin to pincilerden değil dedi bu. Değil mi? Güzel. Ondan sonra arkadaşlar hesabımızı oluşturduk. Başka yapacak bir şey var mı diye bakıyorum da şu an için başka yapacak bir şeyimiz yok. Bilgilerimizi de kaydettik. Ee, ne olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar da. Yani bir şey, daha olacak bir şey yok ya. Hesabımız on numara. Bir problem yok. Tamam arkadaşlar. Bu videoda bu, bu Evet arkadaşlar, bu vid-, bu videoda buraya kadar. Artık bundan sonra yapacağımız bir şey yok. Hesabımızı tamamen güzel bir şekilde açtık. Tertemiz bir şekilde açtık. Bu hesabı Pinterest hesabımızda kullanacağız. Onlarca hesaba gerek yok. üç dört tane hesabınız olsun. Bu hesaplar arasında çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.